Hz. Hasan radıyallahu anh'ın hilafeti devretmesi. Hz. Hasan radıyallahu anh içinde bulunduğu durumu gözden geçirmişti. Güvenemeyeceği bir ordu ve güçlü bir düşmanla karşı karşıya olduğunu da anlamıştı. Ayrıca mizaç olarak fitne ve kan dökmekten de nefret eden birisi olduğu için gerek kendi şahsı, gerekse İslam ümmetinin selameti için hilafeti Hazreti Muaviye'ye bırakarak bu işten feragat etmekten başka bir çare bulamadı. Anlaşma yollarını araştırmaya ve her iki tarafın da razı olacağı çözümler aramaya başladı. Amr bin Seleme el-Erhabi'yi çağırarak anlaşma teklifini içeren bir mektupla Muaviye'ye gönderdi. Muaviye aldığı ve beklediği bu teklifi derhal kabul etti. Hazreti Hasan'a elçi olarak Abdullah bin Amir el-Kureys ve Abdurrahman bin Semure'yi gönderdi. Bu iki elçi Medain'e geldiler ve Hazreti Hasan'a ne isterse hepsinin kendisine verileceğini bildirmekle kalmayıp, kendilerini kefil göstererek bu anlaşmayı taahhüt edeceklerini de ona söylediler. Bu sırada Hazreti Hüseyin durumdan haberdar oldu ve anlaşma teklifine karşı çıktı. Muaviye'nin haklılığını tasdik, Hazreti Ali'nin davasını yalanlamış olacağı gerekçesiyle abisi Hazreti Hasan'a bu anlaşmayı yapmaması gerektiğini söyledi. Hazreti Hasan ise onu susturarak yönetim işini kendisinin ondan daha iyi bildiğini iddia ederek anlaşma yapmakta ısrar etti. Bu sırada Hazreti Hasan'ın hilafeti Hazreti Muaviye'ye bırakacağını anlayan ordu komutanlarından Ubeydullah bin Abbas, Muaviye'ye bir mektup göndererek kendisi için eman istedi. Karşılık olarak elindeki mallarına dokunulmamasını ve can güvenliğini şart koştu. Muaviye bu teklifi kabul etti. Ubeydullah bunun üzerine ordusunu bırakarak karşı tarafa geçti.
Hz. Hasan'ın ordusu bu durum karşısında Kays bin Sa'da Hz. Ali ve taraftarlarının kanlarını ve mallarını korumak ve sonuna kadar Muaviye ile savaşmak üzere biat yaptılar. Bir görüşe göre zaten komutan olduğu için bu biatı yenilemek olarak anlamak da mümkündü. Nihayet Muaviye'nin elçileri Hazreti Hasan'la anlaştılar. Anlaşmaya göre şayet Muaviye Hazreti Hasan'dan önce ölürse Hazreti Hasan halife olmak şartıyla hilafeti Muaviye'ye bırakıyordu. Ayrıca Küfe hazinesindeki 5 milyon dirhem Hazreti Hasan'ın olacaktı. Muaviye, Hazreti Ali ve taraftarlarına hutbede sövme adetine son verecekti. Karşı taraf bu teklifleri kabul etti. Anlaşmayı yapan Muaviye'nin elçileri, Hazreti Hasan'ın yanından çıktıklarında Resulullah'ın oğlu sayesinde kan dökülmesi önlenmiştir, fitne sona ermiş, sulh yapılmıştır diyorlardı. O sırada yaraları da ağırlaşan Hazreti Hasan kalkıp Iraklılara uzunca bir hutbe irad etti. Onlara dedesi Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem vasıtasıyla Yüce Allah'ın insanları hidayete erdirdiğini söyledi. Kendisi vasıtasıyla kan dökülmesini önlediğini söyleyerek Muaviye ile anlaşma yaptığını haber verdi. Muaviye'ye biat etmelerini de istedi. Kendilerini babasını öldürmeleri, kendisine saldırıp mallarını yağmalamaları sebebiyle terk ettiğini de ilan etti. Yapılan anlaşma üzerine Muaviye Medain'e geldi. Hazreti Hasan'ı yanına alarak Küfe'ye girdi. Hazreti Hasan kendi eliyle Hicri 41 yılının Rebiül Evvel ayı sonlarında Küfe'yi Muaviye'ye teslim etti. Böylece Hazreti Peygamber'in şu hadisi tecelli etmiş oldu. Hiç şüphe yok ki bu oğlum bir şehittir. Umulur ki Allah onun sayesinde iki büyük mümin grubunu barıştıracaktır. Hazreti Hasan, Muaviye'nin huzuruna çıktığında Muaviye ona seni senden önce hiç kimseyi mükafatlandırmadığım ve senden sonra da kimseyi mükafatlandırmayacağım bir mükafatla mükafatlandıracağım dedi ve ona 400.000 dirhem verdi. Ayrıca her sene 1 milyon dirhem maaş bağladı ama bunların çoğunu sonradan kısıtladı ve ona çok az bir şey verdi.
Hz. Hasan'la Muaviye arasındaki bu anlaşmaya şahit olan İmam Şabi hadiseyi şöyle anlatır. Muaviye dedi ki, kalk da hilafeti bana bıraktığını ve teslim ettiğini insanlara haber ver. Hz. Hasan kalktı ve Allah'a hamd ve senadan sonra şunları söyledi. Akıllıların en akıllısı muttaki olandır. Ahmakların en ahmağı da facir olandır. Muaviye ile benim aramda anlaşmazlık konusu olan bu iş, ya benden daha layık birisinin hakkıydı ya da benim hakkımdı. Ben ümmetin sulh içinde olması, birliğinin bozulmaması ve kan dökülmesine mani olunması için hilafeti ona bıraktım. Arkasından bilmem belki de o sizi denemek ve bir süreye kadar yaşatmak içindir ayetini okuyarak hutbesini sona erdirdi. Hz. Hasan'ın hilafette ne kadar kaldığı kaynaklarda farklı farklı olmakla birlikte 6 ay 5 gün olduğu konusundaki görüş en kuvvetlisidir. Bu devir teslim töreninden sonra ordusunun komutanı Kays bin Sa'd'a bir mektup göndererek Muaviye'nin emrine girmesini istedi. Kays da bu konuda ordusuyla istişare yaptı. Onlara dalalet içindeki bir imama mı itaat etmek istediklerini yoksa imamsız savaşmak mı istediklerini sordu. Onlardan dalalet içinde de olsa imama itaati tercih ettiklerine dair cevabı alınca o da Muaviye'ye biat edip emrine girdi. Yakubi'ye göre Muaviye anlaşmadan önce Kays bin Sa'd'a 1 milyon dirhemle bazı mallar göndererek davasından vazgeçip kendisine katılmasını istemişti. Sa'd ona cevaben benim dinimle ilgili bir konuda beni satın almaya çalışıyorsun diyerek bu tuzağa düşmemişti. Diğer bir kaynağa göre ise Hz. Hasan Muaviye ile anlaşınca Muaviye Kays'a bir mektup yazarak itaat etmeye çağırdı. Mektupla birlikte imzalı ve mühürlü boş bir kağıt daha göndererek üzerine dilediğini yazabileceğini, yazdığı her şeyin kendisinin olacağını bildirdi. Kays, çaresizlik içinde sadece can ve mal güvenliği karşılığında Muaviye'nin emri altına girdi.
Hz. Hasan radıyallahu anh, hilafeti Muaviye'ye bıraktıktan sonra geri kalan 10 yıllık ömrünü Medine'de geçirmek üzere yola çıktı. Küfeliler onun şehirden ayrılışı sırasında ağlaşıyorlardı. Fakat o kendilerine hiç güvenilemeyeceğini söylemekten çekinmedi. Babası Hazreti Ali'ye de yaptıklarını kendilerine hatırlatarak akıbetlerinin hiç iç açıcı olmadığını belirterek hallerine acıdığını söyledi. Hazreti Hasan radıyallahu anh, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den naklettiği bir hadisle Ümeyye oğullarının bu makama gelmesinin mukadder olduğunu anlatmaya da çalışmıştı. Medine'de 10 yıl yaşayan Hazreti Hasan, vefatı yaklaşınca Hazreti Ayşe'ye haber göndererek Hazreti Peygamber'in yanına defnedilmek istediğini söyledi. Hazreti Ayşe de bu isteği kabul etti. Bunun üzerine kardeşine şöyle vasiyet etti. Ben ölünce Hazreti Ayşe'den Hazreti Peygamber'in yanına gömülmen için izin iste. Ben ondan bu izni almıştım, bana karşı çıkmadı. Belki de benden utandı. Şayet izin verirse beni onun evine defnet. Ben yine de Ümeyye oğullarının seni bundan mahrum edeceklerini zannediyorum. Bunu yaparlarsa onlarla uğraşma, beni Baki mezarlığına defnet demişti. Hazreti Hasan 40 gün hasta yattı. 5 Rebîülevvel günü vefat etti. Ölüm sebebi olarak zehirlendiği söylenir. Zehirleyenin de kendi hanımı Cade binti el-Eş'as bin Kays olduğu rivayet edilir. Hasta yatarken kardeşi kendisine kimin zehirlediğini sorduysa da o buna cevap vermekten kaçınmıştı. Hatta bu zehirlenmeden önce 3 defa daha aynı girişimde bulunulduğunu fakat onları atlatmayı başardığını söylerdi. Bu son içtiği zehirin başka olduğunu ve herhalde öleceğini ona açıkladı. Vefat edince Hazreti Hüseyin, Hazreti Ayşe'ye müracaat ederek durumu anlattı. Hazreti Ayşe de Hazreti Hasan'ın vasiyetine memnuniyetle kabul ederim baş üstüne dedi.
Bu durumdan Mervan ve Ümeyyeoğullarının haberi olunca vallahi asla ve ebedi olarak Hazreti Peygamber'in yanına gömülemez dediler. Bu keyfiyet Hazreti Hüseyin'e ulaştı. Hemen kendisi ve beraberindekiler silahlandı. Hazreti Ebu Hureyre durumun vehametini anlayarak önce Hazreti Hasan'ı buraya defnetmeyi engellemenin mutlak surette zulüm olacağını söyledi. Daha sonra da hiç olmazsa Hazreti Hüseyin'e laf anlatırım düşüncesiyle ona geldi, onu bu ısrarından vazgeçirmeye çalıştı. Kardeşinin vasiyetini hatırlatarak onun şayet herhangi bir fitneden çekinirsen beni Müslümanların mezarlığına defnet dediğini hatırlattı. Hazreti Hüseyin de fitneden çekinerek kardeşini birçok sahabenin defnedildiği Baki mezarlığına defnetti. Hazreti Hasan radıyallahu anh'ın cenazesine Ümeyye oğullarından Medine valisi olan Sa'd bin el-As'tan başka hiç kimse katılmadı. Hazreti Hüseyin radıyallahu anh cenaze namazını kıldırmayı valiye teklif etti. Vali de teklifi kabul etti ve cenaze namazını kıldırdı. Cenazesine çok sayıda kişi katıldı. Hatta iğne atsan yere düşmeyecek kadar kalabalık bir cenazesi vardı. Hazreti Hasan vefat ettiğinde 47 yaşındaydı. Hazreti Hasan radıyallahu anh cömert ve kerem sahibiydi. Fizik ve ahlak olarak Hazreti Peygamber'e çok benzerdi. Çok takva sahibiydi de. Medine'den Mekke'ye yürüyerek 15 defa hac yaptığı söylenirdi. Hayır yapmayı çok severdi. Öyle ki mallarının tamamını 2 defa fakirlere dağıtmıştı. 3 defa da Allah'la kasame yapmıştı. Yani 2 ayakkabısı varsa birini tasadduk edip birini kendisine bırakarak herhangi bir yiyeceğinin bir avucunu dağıtıp bir avucunu kendine ayıracak kadar adil davranarak mallarını fakirlere dağıttığı kaynaklarda geçmektedir. Onun güzel ahlaka ve başkalarına ikram etmenin faziletine dair birçok vecizesi vardır.
Mesela ona mekarim-i ahlakın ne olduğu sorulunca o bunu şöyle özetlemiştir. Doğru söz, isteyene vermek, güzel ahlak, sıla-i rahim, komşu hakkında utanmak, arkadaş hakkına riayet, misafire ikram ve nihayet bunların da başında hayadır buyurmuşlardı. Hz. Hasan radıyallahu anh çok evlenip boşanmasıyla da üne sahipti. Hatta bir ara babası Hazreti Ali bu yüzden onun evlendiği kadınların kabilelerinin kendi ailesine karşı düşman olacaklarından korkarak Küfelilere açıkça oğluna kız vermemelerini söylemiş ama onlar bunu dinlememişlerdi. Onun 8 erkek bir de kız olmak üzere 9 evladının olduğu söylenir. Hazreti Peygamber'in soyu torunları Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin'in çocukları vasıtasıyla devam etmiştir. Hazreti Hüseyin'in soyundan gelenlere halk arasında Seyit, Hazreti Hasan'ın soyundan gelenlere de Şerif veya Emir adı verilmektedir. Allah rahmet eylesin ve şefaatlerine nail eylesin.